Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 11. sınıfların gazlar ünitesinden 2. bölüm ideal gaz denklemini inceliyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımlarımıza başlayalım. Birinci kısımda ideal gaz denklemi. Tanecikler arasında itme çekme kuvvetlerinin olmadığı, çarpışmaların esnek kabul edildiği, çarpışmadan doğacak olan enerji kaybının olmadığı, taneciklerin ise öz hacminin yani yer kaplama ifadesinin sıfır kabul edildiği gazlara ideal gaz denir. Hocam bu nedir böyle derseniz hayali bir gazdır arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle gazlar olmaz. Yani nasıl hayal ettiğimiz bir öğrenci vardır ya, her soruya cevap veren, eve gittiğinde kimse söylemeden ders çalışan, bütün soru bankalarını bitiren, nasıl onlar hayali öğrenciler ya, yani bizim ideal öğrenci istediklerimiz onlar ya. Bu da öyle bir gazdır işte arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle gazlar yoktur. Konunun sonuna geldiğimizde gerçek gazları inceleyeceğiz. Yani yukarıda verdiğimiz ifadeleri neredeyse hiç görmeyeceğiz ama hayal ettiğimiz gazın bu olduğunu söyleyeceğiz. Ona da ideal gaz demiş olacağız. İdeal öğrenciler olmanız dileğiyle deyip konumuzu anlatmaya başlayalım. Gazlarla ilgili hesaplamalar yaparken ideal gaz denklemini kullanıyoruz. Çünkü gerçek gazlarda dış faktörler çok bizi etkiliyor. O yüzden işlem yapmamız çok fazla sıkıntıya uğruyor. Ama biz bunları ideal kabul edersek birbirlerini etkilemediği, yanlış sonuçların çıkmadığını düşünebiliriz. Ama dediğim gibi böyle bir ifade olmayacak arkadaşlar. Ama hesapları biz sanki böyleymiş gibi hayali bir şekilde yapacağız. İdeal gaz denklemi ile ilgili 4 tane değişkenimiz var. Önceki videolarımızda da göstermiştik. Param varsa ne rahat olarak kodlamıştık. Bu ifadeye baktığımızda P'yi basınç, hacimi yani volüm olarak V'yi, sonrasında ise miktarı mol sayısı olarak, mutlak sıcaklığı ise kesinlikle kimyada unutmayın arkadaşlar. Şöyle devam edelim, yani Kelvin olarak göstermiştik. Son olarak değişmeyen ifadeyi ideal gaz sabiti yani Rydberg sabiti olarak içerisinde kabul etmiştik. Aşağıda bir not bıraktım. Bunlarla ilgili işlem yaparken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gazlara ait bir soru size verildiğinde eğer 3 değişken veriliyorsa arkadaşlar şunu unutmayın. 4. değişken sizden bulunmak isteniyordur. Yani orada kesinlikle ideal gaz denklemi yazılması gerekecektir. Bu konu çok kolaydır. Formülü yerine koyacağız. Sadece sıkıntı yaşadığımız şey dönüşüm ifadelerini düzgün yapamadığımız için ideal gazda sıkıntı yaşayacağız ama onun dışında eğer dönüştürebiliyorsanız, yani santim civayı atmosfere, santimetre küpü litreye, verilen gram ifadelerini mol sayısına, sıcaklığı ise Kelvin'e çevirebiliyorsanız eğer ideal gaz ifadelerinden korkmayın, çok kolay bir konudur. Şimdi gelelim buradaki ifadelerimizi bir incelemeye. Siz eğer deneyinizi normal koşullarda yani 0 santigrat derece 1 atmosfer basınçta yaparsanız 1 mol gazın 22,4 litre yer kapladığını biliyorsunuz. Bu ifadeyi 9. sınıfta maddenin hallerinde size öğretmiştik. Bu değerleri kullanarak ideal gaz sabitinin içerisinde bulunan R ifadesini yani Rydberg sabitini bulabilirsiniz. İsterseniz beraber bir hesaplayalım. Param varsa ne rahat formülünü yazdığımızda dış basıncı 1 atmosfer olarak aldık. 1 mol gazımızı yazdık. 1 mol gazın da 0 santigrat derecede. Bakın dikkat ediyorsanız kimyada Celsius olmaz. Dolayısıyla bir önceki videomuzda da söylediğimiz gibi Celsius ne diyorsa 273 fazlası alınır. Celsius bu soruda 0 santigrat derece dediği için 0'ın 273 fazlası 273 Kelvin'e karşılık gelecektir. Hemen geldim onu da buraya yazdım. Dolayısıyla Rydberg sabitini bulmuş oldum. Bakın şimdi bu ifadeye dikkat edersek karşılıklı bir ifadeleri birbirini götürecek. 22,4 litrenin yanına da burada bulunan 273 gelecek. Yani bunu karşı tarafa bölüm olarak atarsak Rydberg sabitine eşit gelecek. Demek ki 22,4 bölü 273 Rydberg sabitinin orijinal değeridir. Tabii ki nerede geçerli arkadaşlar? Normal koşullarda bu deneyi yapıyorsanız. Çünkü biz biliyoruz ki bir de oda koşulları vardı. Gerçi sonuç aynı çıkar ama orada da yapıyorsanız o değerleri kullanmanız gerekir. Onları da isterseniz bir hatırlatalım. Oda koşullarına geldiğinizde 25 derecedir. Yani bu ifadeyi Kelvin'e çevirirseniz 298 Kelvin yapar. Ama kapladığı hacim ise 24,5'a çıkar. Bu tarz bir soru görürseniz de 24,5 bölü 298 almanız gerekiyor. Ama sakın ha korkmayın arkadaşlar. Yine işlemin sonucu bu iki sayıyı bölürseniz 0,082 olarak karşınıza çıkıyor. Demek ki bazen sorularda biz 22,4 bölü 273 alacağız. Bazen bu sorularda 0,082 alarak işlemlerimizi ilerleteceğiz. Peki hocam bununla ilgili bir işlem yapmamız gerekiyor mu? Yani hangisi alacağını nereden bileceğiz derseniz arkadaşlar iki sayı da aynı. İstediğinizi alabilirsiniz ama örneğin size verilen sıcaklık 300, 400 gibi böyle sıfırlı sayılar olursa bunu tercih etmenizi, ama verilen sayı 273'ün katları gibi bir ifade ise örneğin 273, 546 ya da 819 gibi bu ifadeler arkadaşlar katları ise buradaki ifadeyi kullanmanızı tavsiye edeceğim. Ama tabii ki ikisi de aynı sayıdır arkadaşlar. İkisini de kullansanız aynı ifadeyi bulacaksınız. Dediğim gibi sadece işlemde kolaylık sağlayacak. İdeal gaz nedir hocam derseniz arkadaşlar çok kolay bir konudur. Param varsa ne rahat yerine yazılır. Gerekli dönüşümleri yaptıktan sonra sonucun cevabı ortaya çıkar. ÖSYM bunu çok sever. Her yıl size buradan soru sormaya çalışır. İsterseniz gelin daha fazla uzatmadan ne demek istediğimizi gösterelim. 11 litrelik sabit hacimli bir kap. Buralarda şunlara çok dikkat etmeniz lazım. İlkokulda, ortaokulda çok fazla yapıyordunuz ya. Verilenler, istenenler ifadesi. Burada arkadaşlar verilenleri çok güzel bir şekilde yazmamız lazım. İlk olarak bir tane hacim verildi. 11 virgül dikkat ediyorsanız litre olarak almış. Bu konuda en önemli kısımlardan birisidir. Birimleri dikkat etmemiz lazım yani. 11,2 litre alıyoruz. Devam edelim okumaya. Sabit hacimli bir kap almış. 0,5 mol karbondioksit gazını kullanmış. İkinci verilen bir ifadeyi yazalım. Mol dediği için miktar ifadesini göstereceğiz. Yani küçük n ile koyduğumuzda 0,5 mol olarak burada karbondioksit gazını almış. Devamında ise sıcaklığa bakın, dikkat edin, çevirmemiz gerekecek. Bu ifadeyi 273 Celsius olarak kullanmış. Ben bu konuyla ilgili hemen ne diyeceğim? Celsius ne diyorsa Allah ona <laughs> falan diyorduk ya. 273'ün 273 fazlasını alacağız. Şöyle yazacağız yani. 273 ile toplarsak burası 546 Kelvin'e karşılık gelir.
Hemen T1 ifadesini gelip buraya 546 Kelvin olarak yazacağım. Ve son olarak ise karbondioksit gazının basıncını atmosfer cinsinden ölçmüş olacağım. Bize az önce notta şöyle bir şey demişti. Eğer ideal gaz sorularına bakıyorsanız 3 değişken veriliyorsa 4. değişkeni bulabilirsiniz. Çünkü bu ifadede Rydberg zaten sabit olarak alınacaktır. Hemen yazalım. Param varsa ne rahat formülünü şöyle bir yerleştirdim. Basıncı bilmediğini söylüyor. Dolayısıyla buraya geleceğim. P ifadesini yazacağım. Hacime geldiğimizde ise 11,2 litre olarak vermiş. Devamında ise mol sayısına baktığımda 0,5 olarak verdi. Onu hemen şöyle yazalım. Rydberg sabitini kullanmaya geldiğimizde dikkat ediyorsanız 546 ya, ben şunu kullanmak istiyorum. 22,4 bölü 273 diyeceğim. Çünkü birazdan bu iki ifade birbirini götürecek. Şöyle yazalım arkadaşlar. Sonrasında ise gerekli götürme işlemlerini yapalım. 546 ile bu gidecek olursa burada 2 kaldı. 11,2 ile de bu giderse burada bir 2 daha kaldı. Sonrasında ise 0,5 ile 2'yi çarparsanız 1 olur. 1 ile de 2'yi çarptığınızda buradaki ifadenin sonucu P eşittir 2'ye karşılık gelir. Yalnız dikkat edelim, atmosfer cinsinden bulduk. Bu birimi buraya yazmamız gerekiyor. Bazen burayı santim yazarlarsa ona göre işlem yapmamız gerekecek. Bir atmosfer 76 santimse eğer bunu santime çevirmek istiyorsam 152 santim olarak yazacağım. Ama burada öyle bir şey demediği için Denizli seçeneğini işaretlemiş olacağım. Geçelim ikinci sorumuza. Bakın dikkat ediyorsanız sabit hacimli bir kapta bulunan 32 gram SO2 gazı demiş. Burası benim için önemli. Sonrasında ise 0 santigrat derecede 0,5 atmosferlik basınç yapıyor. Buna göre gazın bulunduğu kabın hacmi kaç litredir diye bize soruyor. Dikkat ediyorsanız 3 tane ifadeyi vermiş. Ama bu sefer çevirmem için farklı değerlerde vermiş. Hemen birinci yargıyla başlayalım. Öncelikle 32 gram demiş ama PV nRT yazdığımızda dikkat ediyorsanız burada gramlı bir formül yok. Yani sizin için birimleri yazalım şöyle. Burası atmosfer, bu ifade litre. Devamında mol sayısına yazacağız ve sonrasında ise R çarpı Kelvin ifadesini göstereceğiz. R'yi yalnız bırakırsak yani atmosfer litre bölü mol Kelvin olması lazım arkadaşlar Rydberg'in birimi. Dolayısıyla bunu bulana kadar bu soruları ilerletmeye devam edeceğiz. 32 gram bölü, gelelim şuraya, M bölü MA ifadesini yazalım. SO2'ye bakacak olursak şöyle biliyoruz. 10. sınıfta öğrenmiştik buraları. S dediğimiz ifadeyi 32, 2 tane oksijen olduğu için de 16 çarpı 2'den 32'yi aldım. Yani 64 MA'sını geldim buraya yerleştirdim. 1 bölü 2 gelecek, yani 0,5 mol, gelelim şuraya yazalım. SO2 gazını bulacağız. Devam edelim. 0 santigrat derece demiş. Bunu da ne diyorduk? Celsius ne diyorsa 273 fazlasını alacağız. Dolayısıyla burası da 273 Kelvin olacak. Ve son olarak 0,5 atmosfer olarak yazacağız. Bu zaten ATM olduğu için bunu çevirmeyelim arkadaşlar. Hemen gelelim PV nRT'de yerine koymaya çalışalım. Paran varsa ne rahat formülünü şöyle bir güzel yazdım. P ifadesini yukarıdan aldım. 0,5 atmosfer. İsterseniz 1 bölü 2 de yazabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Götürme hangisinde kolay oluyorsa onu kullanabilirsiniz. Sonrasında ise hacmi bilmiyor. V olarak yazdım. Mol sayısını yukarıda 0,5 olarak buldum. Bakın dikkat ediyorsanız karşılıklı birbirini götürecek. Rydberg sabitini yazmaya geldim. Hemen gideceğim sıcaklığa bakacağım. Sıcaklık 273 olduğu için gelip Rydberg sabitini 22,4 bölü 273 olarak alacağım ki 273'ler birbirini rahat bir şekilde götürsün. Bunlar cırt cırt birbirini götürdüğü zaman 0,5'te burası da götürdü. Hacim kaldı. Karşı tarafta da 22,4 litre olarak ifadesi bulundu arkadaşlar. Cevaba bakarsak Adana seçeneği çıktı. Gördüğünüz gibi çok zor bir soru değildir. Sadece çevirmeye dayalı bir sorudur. Ama güzel yanı nedir? Gazlar korkutucudur. ÖSYM'de korktuğunuzu bildiği için çok kolay soru sizlere yöneltir. Birkaç sene peş peşe boyunca arkadaşlar ideal gaz sordular. Yani şu formülde yerine koydurdular. Size de karşılığında bir net verdiler. O yüzden sakın ha gazlardan korkmayın. Eskisi kadar namlı değil burası. Yani eskiden kara bela ya da yedi bela mı artık nasıl bir bela <laughs> derseniz öyle bir belası vardı ama şimdilerde süt dökmüş kediye döndü adeta. O yüzden korkmayın arkadaşlar. 27 santigrat derece demiş. Ben daha bunu okumadan hemen 300 Kelvin'e çevireceğim arkadaşlar. Çünkü 273 ekleyeceğim. Sonrasında ise şöyle devam edelim. 4,1 litrelik kapalı bir kaba. Burası benim hacmim. Bir miktar O3 gazı konuluyor. Dikkat ediyorsanız bir miktar dedi. Mol sayısı ile ilgili bir bilgi vermedi bana burada. Büyük ihtimal orayı bulmamızı isteyecek. Bu şartlar altında O3 gazını 57 santim civa olarak vermiş. Yalnız bunu çevirmem gerekecek. Çünkü biliyorsunuz ki formül atmosfer litre mol Kelvin olarak çalışır. Başka değerlerde yanlış cevap çıkar. Yani bulamazsınız kesinlikle. O yüzden bu şekilde kullanılması gerekiyor. Bakalım kütlesi kaç gramdır diyor. Kütleyi bulabilmek için benim miktarı yani mol sayısını bulmam gerekiyor. Soruda dikkat ediyorsanız 1, 2, 3 tane değer verildiği için P ve NRT'ye koyabilirim. Dördüncü değişken mol sayısını bulabilirim. Hemen yazalım. Param varsa ne rahat. İleride de şey kullanacağız. Bu arada bir spoiler verelim. Pijama daha rahat diye bir formül kullanacağız. İkisini rahat bir şekilde kodlarsınız. Ezberleriniz arasında bulunur. Param varsa ne rahat. Bakalım şimdi basıncımızı yerine yazalım. 57 santim demiş. Sınavda genelde böyle yapıyorsunuz. Gelip buraya 57 yazıyorsunuz. Aman diyeyim arkadaşlar, sakın böyle bir şey yapmayın. Soruyu okurken o yüzden bunların üzerine şöyle atmosfer falan diye not alın ki bunu ileride unutabilirsiniz. Bunu yani çevirme işlemini yapın. Hemen yazalım. Bir atmosfer şöyle gösterelim. 76 santim civa yer kaplıyorsa 57 santim civa acaba kaç atmosferdir diye oran orantı içler dışlar çarpımını yapalım. Dikkat ediyorsanız bu yargıyı şöyle gösterirsek 57 bölü 76 olarak gelecek. Şöyle yazalım. 57 bölü 76. İsterseniz bunlar 19'un katıdır. Yani 19'da sadeleştirebiliriz. 3 bölü 4 olarak gelecektir. Bunu 0,75 de yazabilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa 3 bölü 4 olarak da gösterebilirsiniz. Yalnız birimi ne oldu artık? Atmosfer, aman ha, bunu unutmayalım. Gelelim şuraya 3 bölü 4 olarak yazalım. Hacmi yukarıdan alacağım. 4,1 litrelik. Bunu herhangi bir şekilde değiştirmeyeceğim. Sonrasında ise mol sayısına bakacağım. N çarpı Rydberg sabitini bu sefer dikkat ediyorsanız 0,082 alacağım. Neden diyecek olursanız sıcaklığı 300 Kelvin almış. Yani sonu sıfırlı ya. Bakın şöyle bir işlem olacak. 0,082 devamında 300 Kelvin aldım. Geldim bu ifadeyi sıfırını şuraya kullandım. Bir sıfırı da buraya kullanırsam burayı 8,2 yaptım.
Yani şöyle düzeltelim. Şurası 8,2 olsun. O yüzden Rydberg sabitini alırken mümkün mertebe sıcaklığa bakarsanız işlemleriniz hızlı olur arkadaşlar. Şimdi götürmeye birazcık daha devam edelim. Şöyle kırmızı kalemi tekrardan alayım ya da maviye alayım bu sefer. Buradaki 8.2 olmuştu artık. Karşı tarafta 4.1 olduğu için bu bunu götürdü. 2 kaldı. Burada bir 3'ümüz var. Bu ifade de bunu götürdü. Eşitliğin karşı tarafına şu 2'yi atarsam sol tarafta bir şey kalmadığı için 1 bölü 4 var orada. 2 de geldi. 4 kere 2'den 8 oldu. Mol sayısını bulmuş olduk. Sonrasında ise içerisinde M bölü MA işlemini yapacağım. Hatta şöyle geriye alayım arkadaşlar. M bölü MA yanına yazayım. M bölü MA yargısını yerine yerleştireceğim. MA'ya baktığımda yukarıda O3 gazını kullandığı için oksijenin tanesi 16'ya geliyor. 16 çarpı 3 yaparsak 48 olarak alınıyor. Dolayısıyla buraya geldim 48 yazdım. M bölü MA'da 8'in 6 katını alırsak 48 olur. Demek ki birinde 6 katını alırsak buradaki ifade 6 grama karşılık gelir. Cevabımız da Denizli olur. Bu konuyla ilgili şöyle bir uyarıda bulunayım arkadaşlar. Kesinlikle bu ifadeleri çarpmaya çalışmayın. Sınavda da böyle işlemler yapıyorsunuz. Biz özellikle bunların sorularını karşı tarafla sadeleştirilecek şekilde veriyoruz. Aman ha diyeyim, bunları çarpmaya çalışmayın. Sonra işlem yanlışlığı yapıyorsunuz. Yani virgüllü sayılarda nedense çarparken sıkıntı yaşadığınız için bu soruları sonrasında yanlış çözüyorsunuz. Gelelim artık dördüncü sorumuza. 4 gram X gazını almışlar. 273 Kelvin. Bakın bunu çevirmeyeceğiz. Sonrasında ise basınçla hacmini çarptıklarında 2,8 litre olarak bulmuşlar. X gazı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hocam şimdi buradaki ifadelerde neleri vermişler dersiniz. Bakın çok güzel bir yargıyı vermişler. Öncelikle PV çarpımını bize söylemişler. Param varsa ne rahat, o zaman hızlı bir şekilde yazalım. Biz işlem yapmayalım diye sağ olsunlar 2.8 olarak şurayı vermişler. Sonrasında ise molü yazacağım. Yalnız mol sayısını yukarıda vermedi. Gram olarak bana gösterdiği için M bölü MA yazacağım. M değerini bana burada 4 verdi. Dikkat ediyorsanız X gazı hangisi olabilir dediği için yani MA'yı bize söylemedi. Gelelim şimdi Rydberg sabitini kullanmaya. Hemen gittim sıcaklığa bakıyorum. 273 olduğu için hemen ipucu bana diyor ki 22,4 bölü 273 al. Çünkü senin işine yarayacak diyor. Geldim buraya 273'ünü yazdım. Sonra gerekli götürmeleri yaptım. 273 ile 273 birbirini götürdü. Devamında ise şununla şunu götürebilirsiniz ama şöyle bir işlem yapayım arkadaşlar. 4 çarpı 22,4 bölü 2,8 yargısını yazacağım. Bu MA'yı da biliyorsunuz ki bölme durumunda olduğu için karşı tarafa çarpma olarak atacağım. Yoksa ifademiz burada ters gelir. MA'ya eşitlemiş olacağım. 4 çarpı 22,4 bölü 2,8 ifadesi. Az önceki söylediğim lafa cevap mı geldi, ne oldu bilmiyorum ama bu <laughs> ifadeden sonrası arkadaşlar birbirini götürmez. Ne yapacağız? Eğer bu soruları evde çözüyorsanız hesap makinesine başvurmuş olacağız arkadaşlar. Ben sizin için tabii ki oturup da bölmedim. Hesap makinesini açıp oradan işlemlerini yaptım arkadaşlar. 32 olarak buldum. Şimdi buradaki ifadeyi 32 olarak yazdım. Yani siz de evde bunları yaparken hesap Makinesini kullanabilirsiniz ama dediğim gibi sınavlarda götürmeli olarak bu işlemleri verdiklerinden bunları çarpmanıza gerek kalmayacak. Hemen ifademize devam edelim. 32 olan MA'sı hangi molekülümüzse onu artık işaretleyebiliriz. Biliyoruz ki karbonu yukarıda 12 vermiş. 4 tane de hidrojen var. Demek ki burası 16. Oksijene dikkat edersek 16 çarpı 2'den 32. Yani cevabımız geldi. Karbonu hesaplarsak 12 artı 2 tane oksijenden 32 geldi. Yani 44. SO2'ye bakarsak 32 artı 2 çarpı 16'dan 32, yani burası 64. Son olarak SO3 ise 32 artı 48'den 80 olarak geldi. Cevap tekrardan Bursa çıktı. Gelelim şimdi 5. sorumuza. Bir tane daha sorumuz kaldı arkadaşlar. Dayanın PVNRT yani ideal hayali gazın sonuna gelmiş olacağız. Deniz seviyesinde sabit basınçlı bir kapta bulunan ideal helyum gazının hacim sıcaklık grafiği şekildeki gibidir. Kapta kaç gram helyum gazı vardır? Öğrenciler genelde grafikli sorulardan korkar ama sakın ha korkmayın arkadaşlar. Göze korkunç gelen sorular genelde kolay sorulardır. O yüzden bu ifadelerde sadece şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Verilen grafik neye aittir? Hacim grafiğidir. Peki birimi nedir? Litredir. Demek ki burada işlem yapmayacağım. Sonrasında aşağıya bakacağım. Sıcaklık grafiği. Bunu da Kelvin vermiş. Demek ki burada da işlem yapmayacağım. Yani iki tane değeri grafikte verdiğini söyleyeceğim. Hemen ifadelerimizi yazalım. Param varsa ne rahat. Tabii ki diyebilirsiniz hocam iki değerle bulabilir miyiz? Bulabiliriz arkadaşlar. Çünkü dikkat ediyorsanız burada deniz seviyesi demiş ya. Ben bunlarla ilgili şunu biliyorum. Bir atmosferi gizli olarak burada vermiş. Yani size sorularda sayısal olarak söylemeyip normal koşullar da diyebilir. Çünkü biz biliyoruz ki normal koşullarda bir atmosfer 1 mol 22,4 litre yer kaplayacaktır bir ideal gazımız. Dikkat ediyorsanız hiçbir şey demeden normal koşul dediğinde 3 değeri bile size vermiş olabilir. O yüzden bu soruları okurken hangi kaplarda yapılıyor, basınç sabit mi, deniz seviyesinde mi, bu tarz cümlelere de bakın arkadaşlar. Sadece sayılar üzerinden işlem yapmaya çalışmayın. Gelelim şimdi PVNRT'de yerine yerleştirmeye bir atmosfer olarak verildi. Sonrasında ise hacim, dikkat ediyorsanız iki tane değer verilmiş. Hocam hangisini alacağım? Matematikten şunu biliyoruz arkadaşlar. Eğer bir doğrunun üzerinde herhangi bir değeri alabilirsen fonksiyon olarak karşısında tanım kümesini bulabilirsin. Yani hocam ne diyorsun? İstediğin noktayı alabilirsin yani. <laughs> Matematiksel olarak böyle havalı havalı cümleler kurdum ama bak bunun karşısında bunu alabilirsin. Bunu alıyorsan da bunu alabilirsin demek istiyor. Ya matematikte öyle bir şeyler var. Şimdi oraları da artık ben anlatmayayım değil mi? Onların da çok güzel hocaları var. Şimdi gelelim. Burada 4.1'i kullanmak istedim ben. Sen 8.2'yi de kullanabilirsin. Devam ediyorum böyle. Mol sayısını bilmiyorum. N olarak yazdım. Rydberg sabitine geldiğimde şuraya baktım. Sıcaklığı 200 aldığı için ben buraya 0,082 yazmak istiyorum. Sonrasında ise şöyle 200 ile götürme işlemlerini yapacağım. 0 ile 0 gitti. Şurayı büyüttü. 8,2 yaptı. 8,2 ile de 4.1 gitti. Burada 2 kaldı. 2 ile de şuradaki 2'yi çarparsam arkadaşlar burası 4 olur. Karşı tarafta hiçbir şey kalmadı. Yani 1 eşittir 4 N oldu. 4'ü de karşıya atalım. 1 bölü 4 mol Cevabımız olacaktır. Bakın M bölü MA yaparsak M bölü MA ifadesi 4 olduğu için geleceğim buraya 4'ünü yazacağım. 4 4'e eşitse 1 de M'e eşittir deyip cevabı Edirne yapacağım. Geçelim artık 6. sorumuza ve ideal gazın da sonuna gelmiş olalım. Kapalı bir kapta bulunan 3,2 gram ideal oksijen gazı hacim sıcaklık grafiği yukarıda verilmiştir. Oksijen gazının kaba uyguladığı basınç kaç atmosferdir denilmiş. Ne diyorduk? 3 birim verildiyse bu soru ideal gaz sorusudur. PV nRT yaz. Yani param varsa ne rahat işlemlerini yap. Hemen şöyle yazalım. Param varsa ne rahat. Basıncı bilmediğini söylüyor ama demek ki yukarıda hacmi vermiş olması lazım. Bakıyoruz burada hacim grafiği. Aşağı tarafta ise bakın dikkat edin. Celsius grafiği olarak verilmiş. Ben bunu çevirerek alacağım. Sıcaklığı güzel vermiş ama Kelvin olarak çevirmesini kullanacağım. Basıncı bilmediği için P yazdım. Devamında hacmi 4,1 litre aldım. Mol sayısını dikkat ediyorsanız 3,2 gram olarak vermiş. Hemen çevirelim. M bölü MA 3,2 bölü 2 tane oksijen kullanıldığı için 16 çarpı 2'den 32 olarak aldım. Yani bu ifadenin 0,1 mol olduğunu biliyorum. Şöyle yazdım. Rydberg sabitine geldiğimde ise dikkat ediyorsanız burası eksi 23 santigrat derece. Celsius ne diyorsa 273 fazlasını alıyorduk. O yüzden geldim buraya 273 ilavesini yapıyorum. Eksi 23 ile artı 273 toplarsak 250 Kelvin olarak alıyorum. Geldim şimdi burada Rydberg sabitini 0,082 olarak yazacağım. Hatta şöyle de diyebilirsiniz. 82 bölü 1000 yazarsanız da işinize yarayacaktır arkadaşlar. Şöyle 250 ifadesini yazalım. Dikkat ediyorsanız 250'ye 1000 giderse burada 4 kalacak. 82 ile de 4.1 giderse bu ifademde 20 kalacak. Sıfırla da şurası gitsin, 2 bölü 4 oluyor. P eşittir 2 bölü 4'tür. Yani 1 bölü 2'den 0,5 atmosfere karşılık gelecektir. Cevabımız da bunun sayesinde C seçeneği çıkacaktır. Dediğimiz gibi bu konu zor değildir. Çevirmeleri yapabiliyorsanız hatta çok kolaydır. Artı bir net ceptedir. Ama eğer çeviremiyorsanız başınız belada demektir arkadaşlar diyelim. Umarım sınavda çevirmelerde hata yapmadan bir neti kaparsınız diyerek videomuzu noktalayalım. Bir sonraki konu anlatımı videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.